Haydi, haydi, haydi. Ay, ay nasıl, ay. Burada biraz duracağız. Atların dinlenmesi lazım.
Beni kaçıracağın hiç aklıma gelmezdi. Yedi köyün adamı bizi arıyordur şimdi. İzimizi bulurlarsa ne yaparız?
Bulamazlar. Zaten onlar bize ulaşmadan biz çoktan Kara Ali'nin çiftliğine varırız.
Yoksa onun yanına mı sığınmaya niyetlisin? Kara Ali gibi bir eşkıyaya güvenilir mi hiç?
Başka ne yapabilirim ki? Beni arkalayacağına söz verdi.
Sen de inandın öyle mi? Ah Mehmet'im, bunalınca babasını bile satar o herif. Vakit geç olmadan kaçalım.
Benden oynama Cano. Ben kim oluyorum ki senden kaçmayı düşünebileyim?
Düşünmüyordun da o zaman ne demeye kaçırdın beni?
Ben seni kendim için değil, Kara Ali ağam için kaçırdım.
Şimdi de götürüp o kara herife teslim edeceksin öyle mi?
Allah'ın izniyle öyle. O kadar adamın içinden nasıl burnunu bile kanatmadan kaçırdıysam, şimdi de kılına bile halel getirmeden götürüp Kara Ali ağama teslim edeceğim.
Tuh! Yazıklar olsun sana! Ben de seni bir adam sanırdım. Ben istemeseydim sen beni kaçırabilir miydin? Kendi gönlümle kaçtım ben sana Mehmet. Seni sevdiğim için kaçtım.
Böyle oynak bir karı olduğunu bilmezdim. Hem Kara Ali gibi bir yiğit dururken başkasına yar olmam diye haber sal, hem de benden oynaşmaya kalk. Hiç utanman yok mu senin?
Yalan! Çocukluğumdan beri ben senden başka kimseyi sevmedim. Ama şuncacık yüz vermedin bana.
Kara Ali ağam yalan söylemez. Yalan söyleyen sensin.
Mehmet! Bak gözlerimin içine. Yalan söyleyen insan gözlerimi bullar. Kıyma bana. İkimize de kıyma. Bir canavardan kurtardım, başka bir canavarın kucağına teslim etme. Senden başka kimseyi sevmiyorum ben.
İnanmıyorum sana. Yürü, Kara Ali ağama gidiyoruz. Bakalım yüz yüze gelince ne söyleyeceksin?
Bırak! Bırak beni! Bırak! Gitmem ben o herife. Yoksa kıyarım kendime.
Götüreceğim. Bunca iyiliğini gördüğüm bir adama döneklik edemem.
Bırak! Bırak!